Heh, tamam. Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar gol atacağız. Hadi bakalım bu şeyi yapalım. Aferin bana. Şu yapalım.
Evet, devam edebilirsin.
Ama neden kardeş yapmıyor?
Hem yeşil hem morsun. İkisini aynı anda oyna. Ben mi oynayayım? Tamam o zaman gel hadi ikimiz oynayalım.
Evet ikimiz de oynayalım. Hadi arkadaşlar ikimiz oynayacağız. Bu sefer eğlenmek için.
Eğlenmek için.
Yapalım. Çok eğlenceli.
Evet, çok eğlenceli.
Of.
Kendi kalene attın ya, ne yapıyorsun?
Hayır sen benim kaleme attın. Şurada durmam lazım. Gelme sakın buraya. Git buradan. Git.
Evet, hadi bakalım kim yenecek? Ben iki tane attım.
Git.
Sıra sende. Hadi bakalım.
An.
Sanırım yine gidiyor. Oo.
Çıkın atasın. Neden geri itebilmiyorum?
Yapabilirsin. Hadi bak. Yine mi iki tane?
Anne sen oynamayacaksın.
Evet.
Hadi bu işi yapalım.
Bu rakamsal. Aynı rakamlar üç tane olunca değil mi? Yoksa dört mü? Vay canına, kaçla kaçı topluyorsun öyle? Aynı renkler.
Şu işi yapalım bir de.
Tamam. Bunları yer değiştirebiliyor muyuz? Evet. iki oldu. dört. dört. iki. iki. <laughs>
Sanırım bu yirmi beş.
Of. <laughs>
Altı beş. yirmi beş.
Şunu dene.
Hadi bu işimi yapalım.
Başla.
Hadi bakalım bu arkadaşın işini yapacağız. Bir şey daha ekmek istiyorum.
Onlar nedir?
Küçük.
Ha, kırmızı lahana.
Evet, onlar beyazdan büyüyor umurumda. Açın büyüyünce.
Tamam.
Mü.
Bö.
Bir önce.
Süt zamanı. Sağ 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 sağ.
Bu sütü eve gidince içeceğiz. Çok lezzetli olacak kesinlikle.
Çok lezzetli tabii ki.
Yedikten sonra çok koyacağız. Hadi bakalım bu şey hemen.
Evet, sağ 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 sağ. Minik kedimiz için lezzetli sütler zamanı.
Biraz.
Evet. Hadi bakalım kim daha çok sağacak.
Hmm.
Çık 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 çık.
Acı mı canım?
Vay canına. Meyveler bunun için canım.
Dokunma.
<laughs>
Sen bir kere vardın.
Tamam.
Sen de bu oyun oynamak istemişsin.
<laughs>
Ama bebek ben için bebek. Dokunma bana.
Hmm. Evet, başlayabilirsin.
Başlasın. Bir şey daha ekleyecek.
Başlasın.
Bakın ne ekleyecek, ne çıkacak, ne çıkacak.
Evet, hadi bakalım. Vay. Bu, bu, bu bir lale.
Çiçek çıktı.
Evet.
Aferin baba sen.
Um, meditasyon yapıyor arada.
Hadi bakalım bu bir ekelim. Anne bu çok küçük.
Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Aa, fareye bakar mısın?
Git fare, git fare.
Sulamadın. <laughs> Yıkayamadın mı? Evet.
Hadi düğmeyi tarayalım. Şimdi bunu tuvaletini yapalım.
Yapalım.
Burada da taşımamız.
Vay canına.
Şimdi bunu temizleyelim. Sütünü içelim. Bir.
Ya yine kirlenmiş ama.
Hmm, bu nasıl kirleniyor? Kendini temiz tutamıyor musun? Çok hızlı yapacağım.
Su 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 suyu unuttun.
İç.
<laughs>
Yemeği bitti. Hadi bu bir şöyle yapalım. Şöyle zamanı. Biraz bundan koyalım mevzu. Lezzet olsun diye. Biraz bundan. Şimdi karıştıralım. Az dakika olacak arkadaşlar. Biraz var onun umurumda. Hadi bundan koyalım biraz. Biraz bundan. Biraz bundan. Biraz şu. Biraz şu. Bitti. Dolaba koymamız lazım. Hem de oldu.
Masa nerede?
Masa yok oldu. Hey, pişmiş. Git bu bu. Hadi burada dur. Çöp atayım bir dakika. Basayım. Çeşmeyi kapattım.
Aferin.
Bir şey olmasın diye. Hadi bakalım. Güzellik merkezine gidelim arkadaşlar. Hadi. Tırnaklarını yaptım. Ay çok kötü olmuş. Bu işimi hemen yapmamız lazım. Hadi bakalım. Bunları da yapmamız lazım. Hadi bu kadar ya. Bunu yapalım.
Tırnaklarına bakım mı yapıyorsun?
Evet. Kazandık markasını gittik.
Peki nedir bunlar?
Temizlemek için.
Hmm.
Hadi olsana. Olmuyor anne.
Güzel değil mi? Bakayım bir dakika. Evet, güzel güzel. Tırnaklarına bakım yapıyoruz. Tamam.
Olur.
Biraz torpil.
Kızartmak lazım.
Öyle mi?
Evet, hadi.
Pekala.
Bu şimdi hemen yapacağız. Hadi ne renk sürerim hepsinden. Rengarenk yapacağım.
Evet, yapabilir.
Rengarenk oldu. Hadi bu arkadaş.
Bunlar hızlı. Biraz da simli ve par.
Koydum. Şimdi bir sürü sen koyacağım.
Evet.
Hmm.
Onlar simler.
Sim koyuyordum.
Biraz yeşilin üzerine, morun üzerine pembe sim.
Çok koydum.
Çok güzel oldu. Evet.
Aynı renk koyacağım bunlara.
Hı hı, güzel yeşillik. Evet.
Yeşil, sarı,
Şu pembe.
pembe.
Şuna koyalım.
Hı,
Kırmızı da bana.
tamam.
Rengi rengi bir tım.
Basıyoruz evet.
Let's go.
Gidelim.
Dişini yaptım. Bakalım dişi. Ay çok iğrenç. İkisini de temizledik. Şuradakini de dişini.
Neler yapıyorsun?
O kokuyu kaçıramadım.
Koku dili mi var? Aa evet, ondan olmuyor mu?
Zaten altı ağzı temiz. Ne olmadan.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki şey, şuna baktın mı? Biraz bununla.
Tek yok. Yok. Buna da.
Bu iyi gelecek gibi.
Buna da yok.
Geçti mi? Biraz daha var.
Ha şunu.
Bir de sen denesene. Belki daha çok yapmamız gerekiyor.
Peki şimdi?
Biraz dişleri fırçalayalım mı?
Evet evet. Hadi dişini açalım. Kaç gündür dişini açamadık. Her gün dişini açalım zaten.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bunu yapalım.
Biraz da bundan.
Şöyle bakalım. Böyle böyle yapalım. Bakalım şöyle yap. Şuraya dedik. Biraz bunu koyalım. Böyle böyle yapalım. Bakalım koku. Kokuyu. Şimdi oldu mu?
En koku devam et. Koku iyi geldi. Evet, sanırım şuralarda da var. Evet, süper.
Geçti. Süper. Bakalım. Böyle.
Oyun bitmeden söyle bana, tamam mı?
Let's go. Şimdi bunu Şimdi bunu bak buna parfüm çok buna kaçtı biraz. Olsun bunu da. Biraz bunu beslemek ister misin? Büyüdü bulduk. Hadi ben daha yapayım. Bunu koyalım. Biraz bundan koyalım. Hızlıca buna basalım. Hadi koyalım. Bak. Hadi koyun. Hadi ben daha başlasın.
Mangal başlasın.
Buzağı da koyalım birazcık. Biraz da tuğdan koyalım patates. Domates. Biraz havuç. Havuç. Evet. Bu da yemek. Ama yemek.
Yap. Aa, yemek yedi. Hmm.
Sabah oldu. Uyku zamanı.
<laughs> Akşam oldu.
Hadi bakalım. Güneş geldi.
Ama hiç oyun oynamadı, uyumadı.
Uyudu.
<laughs> Bu kadar yeter.
Şimdi meyvelerimize bakacağız. Bakalım meyvelerimiz büyümüş mü? Buraya da bir şey ekelim. Şimdi bir şeyler ekelim ya.
Olsun. Bakalım bir anda ne görecek.
Bakalım ne görecek.
Yine fareyi mi görüyorum? İçin. Aldım. Uyu bakalım. Anne süresi doydu uykunu.
Evet bebeğim.
Hadi bakalım meyvemize bakalım. Meyvede bakalım. Aa hayır bu. Hadi biraz bir şeyler ben. Ya. Açtım. Biraz yıkamak lazım. Hadi bunu yıkayalım. Biraz elma. Portakal. Muz. Karpuz. Bu da. Ananas. Avokado. Baba. Ye. Ye. Yere de çöp atmış ya. İnanılmaz çok atmış. Anne. Hadi bak tutalım. Oy. Ana. Biraz. Uykuyu da tadı bizim için. Görsün arkadaşlar. Hemen okula gitmemiz lazım. Yoksa